Merhaba, ben Nilay. Bugün Fareli Köyün Kavalcısı masalını inceleyeceğiz. Diğer masallardan biraz daha farklı bir inceleme olacak bu. Çünkü Fareli Köyün Kavalcısı aslında gerçek ve esrarengiz bir olaydan, bir trajediden ortaya çıkmış bir masal. Hazırsanız başlıyoruz. Fareli Köyün Kavalcısı masalı on üçüncü yüzyılda Almanya'nın Hamelin kasabasında geçtiği iddia edilen esrarengiz bir olaya dayanıyor. Gerçek hikayenin masal versiyonundan çok daha ürkütücü olduğu söylenir. Hamelin kasabasında yirmi altı Haziran bin iki yüz seksen dörtte meydana geldiği iddia edilen olay kasabanın kilise kayıtlarında şu şekilde geçmiş. bin iki yüz seksen dört yılında Aziz John ve Paul gününde Hamelin'den yüz otuz çocuk kayboldu ve bir daha geri dönmedi. Bu kısa kayıt yüzyıllar boyunca pek çok spekülasyona neden olmuş. Ancak çocukların nasıl ve neden kaybolduğu hala bilinmiyor. Grimm kardeşlerin derlediği ve Robert Browning gibi yazarların da yorumladığı masalda olay şu şekilde anlatılır. Hamelin kasabası fare istilası altındadır. Bir gün renkli giysiler içinde bir kavalcı gelir ve kasaba halkına belirli bir ücret karşılığında tüm fareleri kasabadan çıkaracağını söyler. Kavalını çalarak fareleri büyüler ve onları nehre sürükleyerek boğulmalarını sağlar. Ancak kasaba halkı anlaşmayı bozarak ona vaat edilen ücreti ödemez. Bunun üzerine kavalcı tekrar kavalını çalar, bu kez kasabanın tüm çocuklarını peşinden sürükler ve onları bir mağaraya götürerek ortadan kaybolur. Bu masalın tarihine dair bazı bilgilerden söz edeceğim şimdi size. bin iki yüz seksen dörtteki orijinal olay kayıtlarında farelerden bahsedilmez. Farelerin hikayeye on altıncı yüzyıl sonrasında eklendiği düşünülmektedir. Bu eklemenin veba salgınları ile ilişkilendirilmiş olabileceği ileri sürülmektedir. Kavalcının kimliği hakkında pek çok farklı teori var. Kimi tarihçilere göre kavalcı kasaba halkından intikam alan bir şeytan figürü iken bazılarına göre ise Haçlı seferlerine ya da şövalye tarikatlarına çocuk toplayan bir figür olabilir. Hamelin kasabası hala efsaneyi yaşatıyor. Bugün Hamelin, Fareli Köyün Kavalcısı efsanesinde bir turizm unsuru olarak kullanıyor. Kasabada kavalcıyı temsil eden festivaller düzenleniyor ve hikayeye adanmış bir sokak bulunuyor. Modern popüler kültüre birçok etkisi var. Hikaye, tiyatro oyunlarından filmlere, romanlardan çizgi filmlere, Pek çok eserde yeniden yorumlanmış ve şekillendirilmiş, aynı zamanda vaatlerini yerine getirmeyen yetkililere karşı bir uyarı olarak da okunan bir masal. Sonuç olarak Fareli Köyün Kavalcısı sadece bir masal değil, aynı zamanda yüzyıllardır süregelen bir gizemin ve toplumun kolektif hafızasının bir parçası. Bu masal yalnızca bir halk hikayesi olmanın ötesinde mitolojik ve psikolojik açıdan derin semboller de içeriyor. İşte şimdi masaldaki mitolojik ögelere ve psikolojik sembollere yine beraber bakacağız. Fareli Köyün Kavalcısı'nda yer alan mitolojik ögeler. Kavalcı figürü. Kavalcı mitolojide sıkça rastlanan hilebaz karakterine benzer. Hilebaz karakterler toplumsal düzeni sorgulayan, kurnazlıkla hareket eden ve insanları kandırarak ya da sınayarak öğreten figürlerdir. Loki, Hermes ve Anansi gibi mitolojik karakterlerle benzer yönleri vardır. Müzikle büyüleme. Kavalcının müziğiyle fareleri ve çocukları hipnotize etmesi, Antik Yunan mitolojisindeki Orpheus'un lir çalarak doğayı ve insanları etkilemesine benzer. Ayrıca Homeros'un Odysseia destanında yer alan denizcileri büyüleyen sirenler de aynı temaya sahiptir. Fareler ve kaos. Fareler mitolojide genellikle kaosun ve yıkımın sembolü olarak görülür. Orta Çağ'da fareler veba ve felaketle ilişkilendirilmiştir. Hindi mitolojisinde ise fare, Ganesha'nın bineği olarak bilinir ve engellerin üstesinden gelmeyi simgeler. Bu masalımızda bazı psikolojik semboller de var. Kavalcı gölge arketipidir. Carl Jung'un arketip teorisine göre kavalcı gölgeyi temsil eder. O, toplumun bastırdığı duyguların, unutulan sözlerin ve adaletsizliğin bedelini hatırlatan bir figürdür. Fareler, bastırılmış içgüdüler ve korkular. Fareler bilinçaltında bastırılan korkuları ve içgüdüleri simgeler. Halk bu fareleri yok etmek istese de aslında onların kendi karanlık yönlerini temsil ettiğini fark etmez. Kavalcının çocukları götürmesi, büyüme ve kayıp korkusu. Çocukların bilinmezliğe götürülmesi, toplumun genç nesli kaybetme korkusunu temsil eder. Aynı zamanda çocukluk döneminin sona ermesi ve masumiyetin kaybı üzerine psikolojik bir metafor olarak da okunabilir. Sözünü tutmayan yöneticiler kolektif bilinçaltını temsil ediyor. Kasaba halkının kavalcıya ödeme yapmaması, sözünü tutmayan yönetici figürlerinin tarih boyunca halkı kandırmasına dair kolektif bilinçaltındaki bir korkuyu yansıtır. Bu aynı zamanda adalet duygusunun ihlali sonucu ortaya çıkan toplumsal travmaları da ifade eder. Sonuç olarak Fareli Köyün Kavalcısı sadece bir masal değil, insanlığın tarih boyunca tekrar eden korkularını, umutlarını ve toplumsal eleştirilerini yansıtan derin bir semboller bütünü olarak değerlendirilebilir.
Fareli Köyün Kavalcısı masalı, adalet, dürüstlük ve sorumluluk gibi kavramları işlerken çocukların bilinçaltına bazı yanlış veya sorunlu mesajlar da gönderebilir. Bunları farklı bir bakış açısıyla ele alalım. bir. Güçlü olan haklıdır mesajı. Masalda kavalcı köy halkı sözünü tutmadığı için çocukları kaçırarak intikam alır. Bu, çocuklara güçlüysen istediğini yapabilirsin veya adaleti sağlamak için güç kullanabilirsin mesajı verebilir. Biz bunun karşısında ne yapabiliriz? Güçlü olanın her zaman haklı olmadığı ve adaletin şiddet ya da tehdit ile sağlanamayacağı anlatılmalıdır. Kavalcının hakkını başka bir yolla araması, örneğin köylüleri ikna etmesi veya bir arabulucuya başvurması gibi alternatif sonlar düşünülebilir. iki. Adaletsizlik karşısında çözüm intikamdır mesajı. Masal, adaletin sağlanması için intikam almanın doğal bir yol olduğunu ima edebilir. Kavalcı hakkını alamadığı için köyün çocuklarını cezalandırır. Bu çocuklara biri sana kötülük yaparsa ona zarar vermek hakkındır gibi bir mesaj verebilir. Bunun karşısında ise adaletin öfke ve intikamla değil, uzlaşma ve hak arama yollarıyla sağlanabileceği vurgulanabilir. Kavalcının çocukları kaçırmak yerine köylülerle konuşarak veya başka bir çözüm üreterek hakkını alması gibi alternatifler sunulabilir. üç. Müzik ve sanat tehlikelidir mesajı. Masalda kavalcının müziği insanları hipnotize eden, onları iradesiz hale getiren bir güç olarak sunulur. Bu, çocukların bilinçaltında müziğin tehlikeli bir kontrol aracı olduğu algısını oluşturabilir. Alternatif yorum, müzik insanları manipüle etmek yerine birleştirici bir güç olarak sunulabilir. Kavalcının müziğiyle insanlara zarar vermek yerine onları mutlu eden, eğiten veya düşündüren bir figür olduğu versiyonlar anlatılabilir. dört. Büyükler güvenilmezdir ve yalan söyler mesajı. Masalda yetişkinler kavalcıya verdikleri sözü tutmaz ve bu da çocuklara büyükler yalan söyler, güvenilmezdir mesajını verebilir. Her yetişkinin güvenilmez olmadığı ve dürüstlüğün önemli olduğu anlatılmalıdır çocuklara. Hikayede köy halkından en azından bazı kişilerin doğruyu savunduğu veya hatasını kabul edip telafi ettiği bir anlatım eklenebilir. Sonuç olarak masalı daha sağlıklı hale getirmek için anlatımın çerçevesini değiştirmek faydalı olabilir. Hikayeyi olduğu gibi sunmak yerine çocuklarla üzerine tartışarak farklı bakış açıları geliştirmelerine yardımcı olunabilir. Ayrıca onlara peki bu başka nasıl bitebilirdi gibi sorular yönelterek eleştirel düşünmeleri teşvik edilebilir. Masala köy halkından adil ve doğru davranan bir karakter eklenerek herkes kötü değil mesajı verilebilir.
Böylece çocukların bilinçaltına zarar verebilecek olumsuz mesajlar yerine daha olumlu ve yapıcı değerler kazanmaları sağlanabilir. Bu masal kızım doğduğundan beri en kaçtığım ve hiç okumadığım masallardan biriydi. Bir de Kibritçi Kız masalı vardır böyle olan. Fakat hayat nasıl döner dolaşır, bana da döndü dolaştı. Bu masalı şu ana koymamın nedeni kızımın tiyatroya gitmesi ve tiyatroda da Fareli Köyün Kavalcısı'nın onlara bir tiyatro metni olarak sunulmuş olması. Kızım bu masalı hiç okumadığımı bana söylediğinde evet artık okumam gerektiğini fark ettim. Okudum ilk versiyonunu ve bizim değiştirme huyumuz olduğu için de hemen değiştirdik. Ki tiyatro öğretmenleri de değiştirerek yeni bir aslında versiyon sunmuş. Ama biz de okuduktan sonrasındaki metni görmeden öncesinde kızımla yeni bir versiyon yapmıştık. Şimdi size onu okuyacağım. Umarım bizim versiyonumuzu beğenirsiniz. Fareli Köyün Kavalcısı ve Büyülü Müzik Okulu. Vaktiyle farelerden çok çeken bir kasaba varmış. Evleri, ambarları ve sokakları farelerle dolmuş. Halk ne yaparsa yapsın onlardan kurtulamaz olmuş. Günlerden bir gün kasabaya elinde parlak bir kaval taşıyan gizemli bir adam gelmiş. Bu adam herkesin Fareli Köyün Kavalcısı dediği ünlü bir müzisyenmiş. Kavalcı doğruca belediye başkanının yanına gitmiş ve ona eğer bana yüz bin lira verirseniz sizi bu farelerden kurtarabilirim demiş. Belediye başkanı kasabanın farelerden arınması karşılığında bu teklifi hemen kabul etmiş. Bunun üzerine kavalcı büyülü kavalını çalmaya başlamış. Melodiyi duyan fareler tek tek yuvalarından çıkıp onun peşine takılmış. Kavalcı onları büyülü ezgilerle çevresine toplamış, ardından farklı bir melodi çalarak fareleri böceklerin ve solucanların bol olduğu başka kasabalara yönlendirmiş. Böylece hem fareler aç kalmamış, hem o kasabalar böcek istilasından kurtulmuş, hem de kasaba farelerden kurtulmuş. Kasaba halkı derin nefes alırken kavalcı belediye başkanına giderek ona verilmek üzere söz verilen parasını istemiş. Fakat belediye başkanı parayı vermekten vazgeçmiş. Sen sadece bir kaval çaldın, bu kadar para etmez diye kestirip atmış. Kavalcı büyük bir üzüntüye kapılmış. Çünkü hayali kazandığı parayla kendine ait bir müzik okulu açmakmış. Sessizce bir köşeye oturup düşünürken kasabanın çocukları onu görmüş ve ona neden üzgün olduğunu sormuşlar.
Kavalcı da başından geçenleri anlatmış. Çocuklar bu haksızlığa dayanamayıp durumu ailelerine bildirmişler. Anne babalar belediye binasının önünde toplanmış ve hep bir ağızdan bağırmışlar. Sözünü tut, kavalcıya hakkını ver demişler. Belediye başkanı halkın tepkisini görünce bir dahaki seçimlerde seçimi kaybedeceğinden korkmuş. Bunun üzerine mecburen kavalcıya söz verdiği yüz bin lirayı teslim etmiş. Kavalcı aldığı parayla hemen hayalini gerçekleştirmiş. Gidip Hamelin kasabasında bir müzik okulu açmış. Orada sadece müzik öğretmemiş, aynı zamanda dürüstlüğü, sözünü tutmayı ve haksızlık karşısında ses çıkarmayı da öğretmiş. Ve o günden sonra kasabanın tüm çocukları büyülü şarkılar çalmayı öğrenmiş. Müziğin ve adaletin sesini duyuran kavalcı, masalların unutulmaz kahramanlarından biri olmuş. Ve böylece masal burada mutlu bir sonla bitmiş. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki masal Hansel ve Gretel olacak. Şimdilik hoşça kalın.
Kalbinizdeki masallar hiç bitmesin.